Slenderman, Slenderman.
Bırak bizi. Bırak bizi. Cankuş'u bırak. Jimmy'yi bırak. Ben Afacan bırak. Örümcek Adam seni bulacak. Yine kaçırdın bizi. Hayır. Götürme bizi oraya. Karanlık orası. Çok korkuyoruz. Hayır. Hayır. Amca. Oh, rüyaymış. Çok korktum Cankuş'u. Jimmy'yi beni Slenderman kaçırdı. Olamaz, hemen örümcek adama haber vermem lazım. Bu adam uykularıma giriyor. Oo, çok korkuyorum.
Afacan. Sizi kaçıracağım. Slenderman geliyor, akşam olsun da. Evet. Afacan, sizi bulmaya geliyorum. İlk önce rüyalarınıza girerim. Sonra sizi bulurum. Korkun benden. Slenderman, Slenderman. Şimdi beni iyi dinle şapşik. Seni de getirdim. Bakalım ne kadar kötülük yapabileceksin. Yaratık. Senin ismin Yaratık. Seni Yaratık diye çağıracağım. Şehri dağıt. Örümcek adamı bul. Afacanmış neymiş onu da bul getir. Öldür hepsini. Hepsinin ölmesini istiyorum ben Joker. Çılgın Joker. Merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam. Bugün Jimmy'nin babasının fabrikasındayız. Eğlenmeye geldik buraya. Gördüğünüz gibi Jimmy, Cankuş, Afacan Çocuk ve Deadpool, Kırmızı Hulk, Şimşek Mcqueen burada. Burada eğleneceğiz. Daha doğrusu gezeceğiz. Jimmy'nin babasının fabrikası, odun, kereste ne varsa artık. Hepsini size göstereceğim. Bakalım neler olacak burada. Jimmy, baban nerede? Gidip görüşelim babanla. Senin ne kadar yaramaz bir çocuk olduğunu söyleyeyim. Artık senin yaramazlıkların bizi bayağı bir yordu. Tabii şaka şaka Jimmy, seni çok seviyoruz. Evet Örümcek Adam. Hiç beklemiyorsun değil mi? Sen marangozluk yap. Ben de burada yaratığı hazırlayayım şehri dağıtması için. Bakalım nasıl kurtulacaksın yaratığın elinden. Yaratık. Çok güçlü. Yaratıkçıyım şapşik. Şimdi beni iyi dinle. Şehre gidiyorsun. Arabaları birbirine katıyorsun. Polisler falan geldiği zaman onlar da ooo çok pis korkunçmuşsun. O ne ulan? Dilin çıkmış senin dışarı. Dilini sok içeri. Evet, polisleri falan hepsini birbirine karıştırıyorsun. Arabaları fırlatıyorsun. İnsanlara zarar veriyorsun. Evet çocuklar, gelin bakalım.
Fabrikada neler varmış? Galiba orada duran Jimmy'nin babası. Gidip görüşelim. Bakalım neler yapıyor. Jimmy'nin babası kimmiş burada, bir bakalım, soralım bakalım. Sen misin ahbap? O yok, bu zenci. Bundan Jimmy'ye baba çıkmaz. Herhalde bu yaşlı şort giyen. Hayır, bu da değilmiş. Konuşuyorlar kendi kendilerine. Fabrikanın içine girelim, belki içinde. Evet, ben sana her şeyi söyledim. Bundan sonrası sana kalmış. Aşağı in, şehri paramparça et. Örümcek adamın dikkatini çek. Ben de o sırada bakalım neler yapacağım. Ayrıca bildiğim kadarıyla da Slenderman Afacan Giri kaçırmak için gelmiş. Biz de oyalarız o zaman. Örümcek adam hiçbiriyle baş edemez. Bayağı bir olay çıkar. Ve biz de bunda mutlu oluruz. <laughs> Hehehe. Kötülük kazansın yeter ki. Nefret ediyorum Afacan çocuğa. Cankuş da oradaymış. Jimmy de. Koca kafa Jimmy.
Evet, bakalım neler konuşuyorlar. Beni göremezler. Evet, çocuklar buradaymış. Çocukları kaçıracağım. Evet, hain planlarımı işe sokacağım.
Joker şehre saldırmış. Ben şehre gideceğim. Tamam mı? Hulk, Deadpool siz de benimle gelin. Jimmy siz de fabrikada biraz oyalanın. Akşam gelip sizi alırız. Yaramazlık yok ama. Tamam mı? Ben şimdi birazdan Şimşek'le ayrılıyorum. Kendinize dikkat edin. Ormana gitmeyin ha. Ormanla işiniz olmasın çünkü orman tehlikelidir. Ormanda bilmiyorsunuz neler var. Şimdi gidelim Joker bakalım yeni neler çıkarmış.
Amca. Haydi Jimmy, haydi Cankuş. Eğlenmeye gidelim. Ormana gidelim. Ormana gidelim. Afacan. Ama Afacan. Örümcek Adam söyledi ki ormana gidemeyiz. Ya. Örümcek Adam her şeyi söyleyebilir. Örümcek Adam benim amcam ama ben yaramazlık yaparım. Öyle ormana gidip gezerim. Ne yapacağız koskoca fabrikada kereste? Bak orman buradaymış hemen. Bir şey olmaz, hadi gelin arkamca. Gelin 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 amca. Bakalım ne olacak burada, neler varmış. Oh, ormana vardık. Koşun peşimden, koşun koşun. Evet. Oh, bir kedi varmış. Kedi varmış. Galiba kedi. Oo, bu nasıl bir kedi? Olamaz, beni yakaladı. Kedi beni yakaladı. Bırak beni.
Patron, ben gidiyorum. Örümcek Adam. Gel de beni bul. Evet, şehrini dağıtmam lazım şimdi. Evet. İşte böyle örümcek.
Adam. Gel karşılaşalım. Bakalım ne kadar güçlüsün. Örümcek Adam çık ortaya, neredesin? Evet insancıklar. Şu arabayla kaldırayım, fırlatayım. Polisler gelmiş. Ben yapayım, siz bana karşı hiçbir şey yapamazsınız. Yaratıklar çok güçlü olur. İnsancıklar. Dur bakalım. Bunlar neredeler? Şunu da alayım. Kaldırdık mı? İnsancık içinde gözüküyor. Çık bakalım.
Örümcek. Şu yaratık denilen şey neyse artık çok tehlikeliymiş. Resident Evil'den gelmiş. Joker onu nereden bulmuşsa alçak herif. Şehre salmış. Isırır mısırır biz de zombiye döneriz. Silahlarını seç. Savaşa başlasan iyi olur. Git bul, işini bitir. Çocuklar yalnız.
Evet polislikler, hainsizler, al bakalım.
Yaratık neredesin? Çık ortaya. Örümcek Adam geldi. Şehre bayağı zarar vermişsin. Yetişemedim geceye. Çık da ortaya buluşalım seninle. Bakalım kim daha güçlü. Joker'in hain oyunlarından bıktım artık. Durup durup olaylar çıkarmasından yoruldum artık. Evet geldi yaratık. Gel bakalım pisi pisi. İşte böyle seni mıhlarım.
Olamaz. Yaratık. Araba fırlatmaya başladı. Gene de araba fırlatırdı. Al bakalım işte böyle toslarsın yere. Al bakalım al. Örümcek ağlarımda seni bir güzel yere yapıştırayım. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız yorum yapın. Neşeli videolar istiyorsanız da lütfen bildirin. Her türlü video yapmak için elimden geleni yapacağım. Bu yaratığı ilk önce bitirmem gerekiyor. Çok güçlü çünkü. Olamaz. Osmanlı tokadı gibi tokat yedim. Maşallah. Oo, çok kötü gönderdi. Evet. Al bakalım yaratık. Bakalım neler yapacağım. Arabaları parçalamışsın. İşte böyle yaratık. İşin bitti artık senin. Bundan sonra şey yapamazsın. Kalk da savaş bakalım. Benim ismimi çağırıyordun. Örümceğe karşı hiç kimse savaşamaz. En iyisi ben Şimşek McQueen'i bulayım. Gidelim. Şimşek Mcqueen nerede acaba? Evet, park yerinde olması lazım. Hemen Şimşek'i bulayım. Şimşek'le geri dönelim. Polisler de geldi zaten. Onlar yaratığı bulurlar. Olamaz, araba çarptı. Bu polis de bana ateş açıyor. Aptal mısın nesin? Ben örümcek adamım.
Örümcek, sana kötü haberim var. Hulk'la Deadpool haber verdi. Slenderman gelmiş. Ortaya çıkmış. Kaçırmış çocukları.
Bırak bizi aptal herif. Oo, bizi uçuruyor. Oo, Cankuş. Jimmy korkmayın, ben buradayım. Örümcek Adam gelip bulacak bunu. Bir kere beni kaçırmıştı. Hiç korkmayın, hiçbir şey olmaz. Slenderman bak akıllı ol, bizle uğraşma. Oo, bir de bizi içeri götürme ne olursun ya. Ne olursun, karanlıktan korkarız. Bizi içeri götürme ya. Cankuş korkma, ben buradayım. Afacan çocuk. Sizi korurum. Hiç korkma. Hayır. Bizi içeri götürme. Ne olursun bizi içeri götürme. Çok karanlık, korkuyorum oradan. Slenderman. Allah belanı versin. Koş koş koşun koşun çocuklar koşun. Bunun elinden kaçalım. Kaçın. Kaçın kaçın. Kaçamadık yine. Bizi yakalıyor. Çok güçlü, baksana uçuyoruz gökyüzünde, bizi yine tuttu. Çocuklar görüşürüz gelecek bölümde. Slenderman bizi hapsetti.